Biz ne oynuyoruz Muhammed?
Bak yüzümü çekme.
Niye yüzünü çekmiyor?
Öyle.
Az önce ağladığın için.
Ne diyorsun sen?
He?
Bak seninkilerle bozarım ha.
<laughs> Tamam bozma bozma. Ama sen niye bu ağladın ki?
Demedim mi ben?
Tamam tamam şaka, şaka yaptım. Muhammed ağlamadı. Değil mi Muhammed? Daha da oynayamıyorum. Ben attım buraya.
Ben buraya attım.
Buraya.
Buraya.
Sen niye benim gibi oynuyorsun?
Anne çünkü böyle bu böyle oynanır.
Hı.
Anladın mı?
Öyle.
Sana belki var. Ben seninkini aldım ya.
Tamam sen önce oyna bir kere.
E sen de benimkini al.
Tamam sen bir kere oyna.
Ya.
Bir yapma o.
Ya. Ha.
Tamam ben de al böyle yaptım.
Dur. Şimdi olur. Al seninkini attım.
Bak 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 dur. Bak.
<laughs> Sana tamam bir şey yapacağım. Hele, hele döndürsene. Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım bunlarla. Bunlarla bir şey yapacağım. Hayır dur yapma.
Ne?
Bunu yat.